Okuma Surf sekiz K spin olta makinesi genel bilgileriyle karşınızdayız. iki bin on sekizde Okuma'nın yeni konsepti olan Long Casting Spin makine Surf sekiz K, sadece rotor fren sistemi, fırça koruyuculu rotor, hızlı ayarlanan ters dönüş kilit sistemi gibi Okuma'nın patentli tasarımlarını korumakla kalmadı, aynı zamanda tüm fonksiyonları ve parçaları yükseltti diyor. Hadi bakalım bize hangi teknolojileri vermiş hep beraber bakalım. Hızlı ayarlanan ters dönüş kilitli sarma sistemi, C F R siklonik akış rotor teknolojisi, yavaş salınım sistemi, hızlı kalama sistemi, duble paslanmaz çelik misina mandalı, solucan milli güç aktarma sistemi, rotor fren sistemi, hidroblok su geçirmez kalama sızdırmazlık contası, karbon pullar, T P E ergonomik kavrama topuzu, takılmış hassas çinko çevirme kolu. Birçok teknoloji bu ürünle bizlere geliyor. C F R birçok okuma makinesinde bu teknoloji var. Siklonik akış rotoru, yavaş salınım sistemi, süper long stroke makara kırk beş milim, hakikaten kırk beş milim ölçtük. Solucan milli güç aktarma sistemi, progresif devirli kalama ki hakikaten kalama teknolojisi de mükemmel. Bakın test etmedik, açtık ürünü baktık ama bu teknoloji isteriz ki her okumaya konsun, hatta her olta makinesinde olsun. Rotor ile fırça kabin. Daha önce tanıttığımız modellerde de bu fırça olayı var. Rotor fren sistemi, yedek alüminyum dar makara, fakat opsiyonel bilginiz olsun, içinden çıkmıyor. Ve bakın Surf sekiz K özellikleri dört nokta yedi bölü bir, beş bilye artı bir rulman, yedi yüz altmış üç gram ağırlık, tombul dememiz buradan geliyor. Toplama hızı bir turda yüz sekiz santim, dev dememiz buradan geliyor ve drag hakikaten oldukça etkileyici. Gelin şimdi makine neye benziyor hep birlikte bakalım. Evet dostlar, Okuma Surf sekiz K karşınızda, masamızın üzerinde sizlere tanıtılmayı bekliyor. Dev ve tombul bir arkadaş bu. Neden onu bu şekilde adlandırıyoruz birazdan göstereceğiz. Bu ürün Okuma'nın spin kategorisinde olan bir ürün. Spin makinesi diye geçen bir ürün. Fakat biliyorsunuz spin makinesi diye geçen birçok üründe daha değişik av çeşitlerinde de kullanılıyor. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım.
Şimdi bu dev ve tombulun gelin ilk önce sizlerle kutu değerlerini paylaşalım. Niye kutu değerlerini paylaşıyoruz? Çünkü bazen ithalatçı firma olsun, satıcı firma olsun web sitesindeki vermiş olduğu değerlerle bu değerler birbirini tutmuyor. O yüzden biz de bir check yapalım dedik. İlk önce kutu üzerinde Okuma'nın bize bu dev tombulu nasıl aktardığına hep birlikte bakalım. beş artı bir bilya, dört nokta yedi bölü bir devir oranı, kırk iki nokta altı inç yani yüz sekiz santim bir turda sarım oranı, işte dev olmasına sebeplerden birisi. yedi yüz altmış üç gram ağırlığı var. Tombul demiştik. Evet, tombul kutudan da belli. Ve yine devliğine bir örnek, on sekiz kilogram maksimum drag'a sahip. Hakikaten drag da bunu bir dev yapıyor. Tombul ve dev. Gelin şimdi hep beraber ne yapalım? Kutuyu açalım ve kutunun içinde bizlere neler sunuluyor bakalım. Ardından da özetle teknolojisinden biraz sizlere bahsedelim. Evet, kutuyu açıyoruz. Dediğimiz gibi büyük bir kutu. Neyle karşılaştıralım? Yakında tanıtımını yapacağımız Revenger mesela, bakın kırkla yan yana koyduğumuz zaman hakikaten görüntü ortada. Güzel bir paketleme. Ürünü çıkarttık. İçinde yine bizim parça listesi. Söküp takmanıza gerek yok. Okumalar biliyorsunuz ömür boyu garantili. Dev poşetin altından bize göz kırptı. Hakikaten dev. Üst tarafı çıkartalım. Ve kolu da çıkartalım. Dostlar, dev ve tombul. Çok güçlü bir makine. Ele avuca sığmayan bir makine. on sekiz kilogram drağa sahip bir makine. Yaklaşık kırk beş milim makara genişliği var ve enteresan özellikleri, teknolojileri de bu makineyle geliyor. İlk önce gördüğünüz gibi sağ ve sol kullanıma uygun kol, katlanabilen kol ki yakına geçeceğiz, tekrar göstereceğiz. Ve önden kalama, kolay kalama. Bakın. Dişlisini tahmin edemiyorum. Ben de çok merak ettim. Dişlisine de bakalım kalamayı açmışken. Önden kalama olduğunu söylemiştik.
Üst kısım krom pullarla kaplı. Alt kısım bu şekilde. Ve bakar mısınız teknolojiye? Evet, altta çark beklerken mükemmel sert bir plastikle karşı karşıyayız ki makine zaten diyor ki ben kendim bile dönerim, kendim bile salınım yaparım diyor. Bakın. Gelin şimdi makineye daha yakından bakalım. Bu arada makineye bakarken de yandan kilit sistemini de gösterelim. Bakın. Onu da aktaralım size. Okuma amblemi. Yakından bakarken de özelliklerini sizlere aktaralım. İzlemeye devam. Gördüğünüz gibi sert bir plastik dişli var üstünde. Mil oldukça uzun çünkü zaten kafa da oldukça geniş ve uzun bir kafa. Şöyle yaklaşalım. Üst kilidimiz yine Okuma'nın klasiği, sert ve güven verici bir üst kilit. Yanlarda bakın fırçalama sistemi. Gördüğünüz gibi her iki tarafta. Kilit sisteminden bahsetmiştik. Yanda bir kilit sistemi var. Görüldüğü gibi. Hakikaten enteresan bir makine. Kanamanın sesini verecek sistemde hali hazırda üzerinde yüklü önden kanama olduğunu söylemiştik. Kol oldukça uzun bir kol. Onu da sizlerle paylaşmış olalım. Evet, şimdi de gelelim bu makineyle bize sunulan teknoloji ve tasarımlara. C F R teknolojisi güzel bir teknoloji. Siklonik akış rotor teknolojisi deniliyor. Çevresinde gördüğünüz gibi öyle bir hava akış sistemi yapmışlar ki bu teknoloji hem de tamamıyla test edilmiş bir teknoloji. Makara ıslanırsa kuruma süresini önemli ölçüde kısaltıyor. Bu sebeple ne oluyor? Korozyonu önlüyor ve makinenin ömrünü uzatıyor. Enteresan bir teknoloji demiştik. Sadece makine ömrü olarak görmeyin. Kuru bir ip misina veya misina da sizler için her zaman sağlıklı bir misinadır. Gelelim ikinci güzel özelliğe. Yavaş salınım sistemi var. S O S. Düz ve sıkı misina sararımı sayesinde atış sırasında sürtünme azalıyor.
Kıyıdan at çek yapan için, kıyıdan spin yapan için çok güzel bir özellik. Super long stroke makara demiştik. Stroke makara dedik. kırk beş milim bir bakın ene sahip, genişliğe sahip. Hakikaten baba bir genişlik diyebiliriz. Gelelim benim içimden ah dediğim özelliğine. Niye ah dedim? Keşke dedim benim makinemde de bu özellik olsa. Bakın progresif devirli kalama var. Birçoğunuz bu özellik olmadığı için ne yaptık? Özellikle jig'de büyük balıkları kalama ayarı yaparken kaybettik. O arkadaşları kaçırdık, tutamadık. Peki progresif devirli kalama ne işe yarıyor? En sıkıya getirin kalamanızı. Bizler diğer makinelerde kalamayı açacağım diye uğraşırken üç yüz altmış derece bu makinenin kalamasının en sıkı halinden orta seviyesine geçmeye kafi oluyor bakın. Görüyor musunuz? En sıkı hali kalamanın yüz seksen üç yüz altmış. Diyelim, geçelim diğer bir özelliğe. Rotor ile fırça kabin yapmışlar. Yapmışlar da yapmışlar. İçine bir ne diyelim jacuzzi koymamışlar. Enteresandır. Bakın yanlarda gördünüz mü? Fırçalama sistemi var. Bu da rotorun ve ana mil arasında misina bükülmesini etkili, etkili bir şekilde önlüyor. Tamamen ben önlerim demiyor ama rotor ve ana mil arasındaki misina bükülmesini etkili bir şekilde önlüyor. Diğer bir sistem rotor fren sistemi. Birçok okumada o sistem var. Rotorun arkaya dönmesini ve atış sırasında ters dönmesini önlüyor. Yedek alüminyum dar makara diyeceksiniz. Var mı? Evet, bunun dar makarası var ama enteresandır. Onu opsiyonel yapmışlar. Yani satın almak durumundayız. En son olarak şunu aktaralım sizlere ve videoyu sonlandıralım. Ben de çok merak ediyorum bu dev mesela kalama kuvveti yanında kaç milimetre? Misina kaç milimetreden kaç metre sarıyor? Onu size aktaralım. Toplam hızı yüz sekiz santim demiştik. yedi yüz altmış üç gram demiştik. Maksimum kalama drag kuvvetinden bahsettik. Hakikaten dev bu arkadaş. Ve enteresandır, mono misinadan sıfır nokta otuz beş milimetreden beş yüz elli metre sarıyor. Artık beni de sarsın, sizi de sarsın, hepimizi de sarsın değil mi arkadaşlar? Beraber balığa çıkarız bu sayede. Bu kafaya da bu kadarını sarsın. Şimdi geldik videonun sonuna. Umarız faydalı olmuşuzdur. Umarız severek izliyorsunuzdur. Bu videoyu da bu şekilde sonlandırmış olalım. Daha elimizde şu an Okuma'nın en az on dört ile on beş makinesi var. Onların tanıtımını da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.